Bugünkü konuğum aslında biraz da şahsi çıkarlarım için on yıldır hayranlık duyduğum isim olan Aras Öztürk Çolak var. Hoş geldin abi, nasılsın?
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Teşekkür ediyorum tekrar beni konuk ettiğin için.
Ben de iyiyim. Asıl ben teşekkür ederim. Bunca yıllık hayranlığı bir anda dostluğa dönüştürme fırsatını verdiğin için.
Estağfurullah.
YouTube'da herkesin hala üstüne on iki yıl geçmesine rağmen merakla bir daha gelecek mi, yeniden çekilecek mi denilen bir program. Yani kısaca sanatın ya da üreticiliğin her tarafında bir şekilde bulunmuş.
<laughs> Hiçbirini becerememişim ha.
<laughs>
Öyle bir anlattık, yapmışım yapmışım.
Abi seni bir süredir dijitalde bir iş yaparken görmüyoruz. Ya da yakalayamadık mı bilmiyorum.
Yani.
Neden artık dijitalde gözükmüyorsun abi?
Yani e, aynı doğum gününü paylaştığım çok da sevdiğim bir e, yazar, filozof Friedrich Wilhelm Nietzsche'nin bir şeyi var. Ben bu kulaklara göre bir ağız değilim diye. Öyle bir şey, felsefi bir giriş yapayım dedim de. Ben de sakil duruyor.
<laughs> Estağfurullah.
Ya onun ya herkes ya gülmek eğlenmek amacıyla açmıştık işte. Hani biz yaptığımız bütün işleri e, işte hani ya o arkadaşımın işleri Mert kulakları çınlasın. Madara'nın işte ne bileyim adam adama hani kitap yazmak, Twitter açmak, işte FriendFeed vardı o zaman. Bunların hepsi keyif almak amaçlı. Şimdi keyif alamıyorum. Alamadığım bir şey de ya bir de öyle bir şeyim de yok yani ben işte böyle Amerikan var şey yapayım. Hani ben içerik üreticisi değilim yani kimse benden bir bir şey beklemiyor diye düşünüyorum ya. Ya da ben üretmedik yani üretesim yok.
Hı hı.
Kimse de benden <laughs> beklemesin.
Abi yıllar sonra bile aslında bunu herkesin beklediğine emin olduğum soruyu sorayım ki bunu da en azından ben de manşetime alayım. Yıllar sonra bile hala sizin adınıza adam adama da işte farklı isimli adam adamalar e, paylaşım yapıyor. İşte on iki yıl önce çektiğiniz bölümü bugün hala az önce gördüm iki yüz elli bin falan izlenmiş. Bu o dönem için büyük olay yaratan bir şeydi. Hatta emsalleriniz Beyaz Şovlara falan çıkmıştı. Sadece siz biraz daha e, ofansif bir dil kullandığınız için belki de ana akımda kendinize yer bulamadınız.
İyi ki de çıkmamışız ya.
Belki de iyi ki.
Vallahi isabet olmuş zaten.
<laughs>
Çıkmak istemezdim Beyaz Şov'a falan yani.
Abi peki yeniden bir araya gelecek mi sorusu eminim hala başınızı şişirmeye.
Yok gelmeyeceğiz.
Üç, üçünüzde de aynı anda öyle mi? Net bir şekilde.
Evet. Ya benlik bir şey değil yani. İşte herkesin şimdi e, kendi iş var, aile hayatı var, başka dertleri var falan filan.
Hı hı.
Bir de işte tamam bitti ya. Tadında bırakmak lazım bazı şeyleri. Ya çünkü şeyleri görüyoruz işte on sene sonra çekilen filmleri atıyorum, dizileri ya da hani bir, bir tekrar şey yapılan karakterleri. Tamam işte yapmışız. İnsanların hoşuna gidiyor hala izliyorlar, seviyorlar. Yani mesaj atıyorlar işte ne bileyim tanışmak istiyorlar, fotoğraf çekiyorlar falan filan. Eyvallah. Teşekkür ederim hepsine. E, yani aynı tadı da yakalayamayız ya.
Hı hı.
O zamanlar daha gençtik. Şimdi kırka geldik.
<laughs> Hayatın dertleri de değişti.
Yani. Ya her şey değişti. Yani bütün e, şey de değişti. O zaman daha açıktı bu e, Dijital platformlar diyeyim işte hani Twitter'ı, YouTube'u, işte Dailymotion'u falan filan. Şimdi yok işte küfür etme, onu yapma, bunu yapma. Ben o kadar kısıtlamaya gelemem ya.
Otosansürü.
Ya, ya işte eril dil kullanma, yok seksist, meksist falan ne anlatıyorsunuz abi bana ya.
Abi internette sana ısrarla saçların beyazlamış abi diyenlere ne söylemek istersin bir cümleyle?
Uzun bir cümle mi oldu?
İstediğin gibi abi.
Adnan Şenses şarkısı gibi ya. Ne olacaktı yarram? Niye beyazlamasın yani? kırk yaşımıza da yapmışız ya. Boyatamam ki saçlarımı yani. Şey durur. Kötü durur.
Abi her türlü bence giderim var diye burada en azından haddim olmayarak.
Allah razı olsun.
<laughs>
Hala beğenenler varmış. Teşekkür ederim.
Abi iyi bir e, bira sever ve e, rakı sever olduğunu biliyoruz.
Severim. İçerim.
En sevdiğin meze?
Vallahi rakıyla şakşuka, birayla eski kaşar.
Eski kaşık.
Tabii.
Bunu deneyeceğim abi.
Aa, tavsiye ederim. Hemen deneyebiliriz.
Hemen kaydın hemen arkasına.
<laughs>
Abi Adil Çelebi.
Ya ne denebilir ki?
<laughs>
Kapanış şey mi bu? <laughs> Kapanış sorusu mu ona göre?
Yok daha var.
Ha. Ya o da işte dost, kardeş, evlat, düşman.
<laughs> Düşman. Twitch yayınlarına devam edecek misiniz abi Adil abi?
E diyoruz ya. Ya o açtıkça işte ben yani ya o eşek devam etse ederiz yani de. Ya beraber program yapacağımız diye bir şey yok. Ben sadece hani beraber olunca ha beraber olunca daha çok izleniyor filan, ben de hani onun işine gelsin diye de.
De, daimi konuk.
O da işte arocum açalım. Oğlum tamam işte açacağın zaman çağır beni, atlayayım geleyim. Ne yapayım şimdi yani.
Buradan da onu esefle kınadığımı dile getiriyorum.
Ama aynen.
Gelmedi yayınımıza. Abi peki Twitch'te bulunduğun süre içerisinde Twitch'i deneyimleme fırsatın oldu mu? Bir izlediğin bir yayıncı falan var mı?
Yok hiç sıfır.
Sıfır.
Okan sadece Adil.
<laughs> Tek kanal abi. Aras Öztürk Çolak. <laughs> Güne ilk neyle başlar?
Dolapta bira varsa, yoksa kahve.